Hiçbir şeyleri kalmadı geride, ne evleri, ne hayvanları, ne tarlaları. Elde kalan küle dönen yuvaları, acıları, bir de gözyaşı.
Oğlum inek sattım da ne bileyim ne oldu.
Ne kadar para vardı abi?
on beş bin lira. on beş lira bırakmadılar kuzum. Yastığın içine koydum, ne bileyim ben.
Üç kişi de o felakette hayatını kaybetti.
Çok kötü bir yangınla karşı karşıyayız. Evlerimiz yandı.
Yardım bekliyoruz ya. Bir tane ya. Bir bir. Tek bir tane gelse kurtulacağız ya.
Manavgat'ta dün dört ayrı noktada aynı anda çıktı yangın. Poyraz'ın çam kozalaklarının aşırı sıcağın etkisiyle önce köylere sonra da şehir merkezine ulaştı. Manavgat'ın ardından gece Akseki'yi de alevler sardı.
Cehennemi yaşadık. Cennete, cehenneme gitmeye gerek kalmadı.
Karaöz Mahallesi'nde çıkan yangına vatandaşlar da müdahale ediyor. Seferber oldular adeta.
Ekipler ilk andan itibaren can kurtarma telaşındaydı.
Evler yanıyor şurada.
Kimse var mı?
Yok, evde görmedim.
Kimse kimse olan evler var abla. Dur bir sakin ol.
Şu evlerde yeni tutuştuğunda iki araba gelse bu hasar olmayacaktı.
Hayvanlarını önüne katan, kucaklayan alevlerden kaçırdı. Çoğu başaramadı.
Ateşe gitme, sen burada bekle.
Hayvanların abi de beş yüz paket vardı, yandı gitti.
Durayım, evim yerim yanında bir şeyim yok, sırtımda bir sırtıla kaldım. Böyle acım olur Allah'ım, Allah'ım. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Nerede kalacağız, nerede kalacağız? Dayanılır mı buna? Ciğerlerimin gözleri yandı.
Bu da geldi başımıza bizim.
Oymapınar köyü tamamen yandı. Köylerin çoğu haritadan silindi. Barajda da on kişi mahsur kaldı. Onlar da son anda kurtarıldı.
Çiftliğimiz yanıyor, her yer yanıyor. Şu an Manavgat'a yetişmeye çalışıyorum. Ne olur sesimizi duyurun. Yanıyor.
Manken Tuğba Özay'ın çiftliği de alevlere teslim oldu. Olanları ağlayarak anlattı. Sonrasında felç geçirdi.
Daha çok uçak lazım.
Üç bakan söndürme çalışmalarını birlikte koordine etti.
Önceliğimizin e, mal güvenliğinden önce can güvenliği olması lazım.
İtfaiye aracına benzin almaya giden bir itfaiyeciye araç çarptı.
Aa, niye üstüme kırıyorsun?
Nereye sığınacağız?
altmış yaşındaki Cemile Öner'in de evi yandı. Kanser hastası kadın tedavi için ineğini satmıştı. Tedavi için biriktirdiği on beş bin lira da kül oldu.
Halal para yanmaz belki.
Alevler Dikenler Köyü'nde öğrenci yurduna kadar dayandı. Felakette üç kişi hayatını kaybetti. Yangının neden çıktığı da araştırılıyor. Dört noktada aynı anda başladığı için tek bir şüphe var: sabotaj. Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yangından zarar görenlere her türlü desteğin verileceğini söyledi.
Olay tüm boyutlarıyla araştırılarak yangında zarar gören vatandaşlarımıza her türlü destek sağlanacaktır.